Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tam. Bugün Wither Savaşları'nın ikinci bölümündeyiz. Evet. Gençler, hemen şunu söyleyeyim. Dün video atamadım. Bugün iki video gelecek. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi bakalım bize hangi takım atacak. Hop, benim map mi? Ha, gel. Hop hop. Şöyle duvarda ince ben böyle kasıyorum. Burada blok kasmak çok kolay oluyor. Kim buraya ok attı lan? Böyle bekleyeceğim. Şöyle canım da olsun da. Herkesin base'den dışarıdan çıkmasını bekliyorum. Oha lan, o beni nasıl gördü? Ay gene lagım tekrar başlanmaya eğitmeyi 4 çizgiyiz. What? Aa, Blue da geldi. Bu ne lan? Hangi amaçsız bunu yaptı? Bizim takım P çıktı. Söyleyemedim oldu. P çıktı. P diye yaptım. Neyse. Hop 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 hop. Geliyor. Geliyor. Tutturamadım lan. Evet. Şuradaki bloku. Aa, kıramadım. Ha, kırdım. Yok, kıramadım. Hadi be, vuruyordum. Lan. Lan. Bir anda öldüm zannettim kırmızı yazı çıkınca. Bıraktım ben de. Arkadaşını kestim mi? Sen ne kadar salaksın. 5 can kaldı. Neyse, hemen ikinci tura girdim. Hop hop. Mouse sesleri çok gelirse kusura bakmayın yani. Valla benim hep tamam. Bunun taktiği şu. Ama ilk önce şuradan bir blok alalım. Açıl abicim. Arkadaşlar bunun taktiği şu yani. Laga bak ya. Geliyorsun.
Yok, buradan mı kırıyordu? Hah, buradan. Yok, iki tane de ben altındakini kırmıştım. Doğru. Gel gel. Oğlum canım azmış, bakın canıma. Böyle geçiyorsun işte. Adam buraları kapatıyor, orayı kapatmıyor. Şuradan birisi bize yol yapıyordu ama. Şu yolu da kırayım. Vurdum. Hop hop. Hop hop hop. Ona aha. <laughs> O da adamı tutturmak önemli değil. Altındaki bloğu kırsan yeterli. Bakın şimdi ne yapacağım. Gene aynısını. Evet, hop hop hop. Birincisinden değil. Buradan böyle. Şunu da öldüreyim bari. İçimde kalmasın. Blue nerede lan? Bir tane blue kalmış. Abi adamlar yeşile hiç saldırmamış ya. Bakalım bu taktiği engellemişler mi? Ulan geldiğini gördüm de belki kırarım diye şey yaptım. Yeşili öldürdüm. Ona renk taktım, kaçtım. Hadi gelin abicim. Selam. Hemen onu ben. Heh, gitmiş oldu, tamam. Ha, vurdum mu? Hop. Hop, çıktım. Ulan oha. Niye ben ona vurdum? Yeşiller nerede yeşiller?
Yok. Onu ben öldürmeyeyim. Buna kim aldı? Ha bak sıkma. Hop aldı. Oh, ikiye tek. Solda var. Abi kastı. Adamlar mı var bende mi? Bunu da aldım. Oh yeah man. Lan oğlan. GG. Gençler hemen yani burayı görüyorsunuz. Yani işte pro olmak bunu gerektirir. Son eli oynayalım hemen. Lan inşallah video çöp olmamıştır ha. Baba baba benim mi? İlk önce bir blok katalım şuradan. O da her türlü ben avantajlıyım kardeşim. O tutturdu mu? Tamam, adam burayı bilmiyor. Oğlum sen ne kadar şeysin lan. Çabuk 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 çabuk. Hop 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 hop. Abi %2 kaldı. Neyse bugün daha bitti. Al işte. AFK mı la bunlar? Ay. İbne ya. Böyle önlem alıyoruz. Oo, aldım. İyi yazık çıktı la bu.
Burada değil. Aa. Az önce ben burada bir isim gördüm. Al orada. İşimlere bak be. Bilmiyorum. Oğlum bari tek kişi kalmışım. Tek kişiye ne yapacağım anasını satayım. Adam keseyim bari. Oğlum ne ara geldin lan? Ne ara geldin? Neyse şöyle bir GG yazalım. Neyse gençler, bugünlük bu kadar. Daha çok mini games gelmesini istiyorsanız aşağıya like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.